Yeni bir günden herkese günaydın. Şurada da göründüğü üzere saatimiz on buçuk, on bire geliyor. Biraz daha erken kalktım ama Zeynep'i gönderdim, Serkan'ı gönderdim. Onlar gitti. Abdullah uyandı. Şimdi Abdullah'la güzel bir kahvaltı yapacağız. Şöyle güne enerjik bir giriş yapalım. Günümüz öyle geçsin inşallah. Bugün arkadaşa gitmeyi düşünüyorum. İnşallah bir aksilik çıkmazsa şu an düşüncemde o var. Bir kahvaltımızı yapalım, bir ortalığımı toparlayayım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, ben Gülcan'ıma geldim çok şükür. Şöyle bir komposta yapmış, hemen soğuk soğuk verdi. Şimdi onu bir içelim. Arkasından da kahveyle taçlandıracağız inşallah. Kahveye de Meryem'i bekliyoruz, öbür arkadaşımı. Gelsin hep beraber bir kahve içeceğiz. Onu da gösteririm size. Bizim kahvelerimiz geldi. Bize afiyet olsun. Sağ olsun Gülcan da profiterol yapmış. Onu da ikram etti. Şöyle süslü püslü. Onu da inşallah yiyeceğiz. Kahvelerimizi içeceğiz. Havada esiyor ama perdeden belli havalanıyor. Şöyle güzel bir sohbet edelim. Kahvelerimizi içelim. Evet arkadaşlar. Gezdim dolaştım geldim. Bu arada tekrardan <laughs> merhaba. Şimdi akşam telaşımız başladı. Niyetimde dolma doldurmak var. Bir de taze fasulye yapacağım. Ama ondan önce şöyle kayınvalidemden mısır getirmiştim. Onları temizledim. Şimdi bir güzel yıkayayım. Biraz sonra düdüklüye vuracağım. Onlar da pişecek bir taraftan. Ama bunların pişmesi de bayağı vakit alacak. Normalde süt mısır olduğunda daha çabuk pişiyor ya. Biraz vakit alacak. Hatta benim düdüklüm biraz daha küçük. O yüzden iki defa pişireceğim herhalde. İki tur yaptıracağım. Zaten bunun hepsini biz yiyemeyiz. Bir de bunları ortadan böleceğim. Büyük ihtimal dolaba atarım. Haşladıktan sonra tek tek tanelerini çıkartırım. Dondurucuya şoka atarım. Canımız istediğinde çıkartırız. Ya mikrodalgada ısıtırım. Ya da sıcak suda bekletirim biraz. Ondan sonra yeriz. Ama hepsini haşlayacağım mecbur. Yoksa dayanmaz, beklemez. Bakalım ne kadar alacak, ne kadarını haşlayabileceğim düdüklüde. Şöyle düdüklümde yukarıda olduğunda ancak böyle alabilirim.
Orayı da açık bırak. Bu arada Zeynep ve Abdül, Zeynep'le Serkan da geldi. Biraz sonra herkes acıktım demeye başlar. O yüzden hızlı tarafından bir taraftan bunu koyup bir taraftan dolmaları dolduracağım. Taze fasulye yine daha çabuk olur da. Bayağı da alacak gibi ama hepsini koyup da. Bunlar yeter. Bunları da haşlarım. Dolaba atarım. Şurada dursun. Ne kadar gezsem de dolaşsam da eve gelince işler devam. Ayşenur'u bekler. Böyle biraz da tuz atalım ki lezzetli lezzetli dolmalarda. Ay, şeker atılıyormuş. Ben denemedim ama azıcık atsam olacak sanki çabuk pişmesi için. Birazcık da şeker atayım bakalım nasıl olacak. Şöyle. Fazla atmadım zaten. Bunlar zaten pişer. Bayağı ses çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şunu ocağa bırakayım. Şöyle. Tamam. Bunu dolabı dolduruyorum. Böyle. Şöyle. Azıcık doldu sanki.
Ben bunu şöyle yapayım. Bismillah. Açtım, istediğim gibi pişmemiş. O yüzden tekrardan kapattım altını. Birazcık daha su ekledim mi? Biraz daha haşlansın dedim. Gerçi bunun pişmesi de böyle oluyor da ama şimdi daha iyi. Zeynep! Şimdi daha iyi pişmiş. Hı. Bu tam Serkan'ın istediği gibi. Zeynep'le ben süt mısır seviyoruz. Şöyle bırakayım, sudan çıkarmayayım. Şimdi öbürlerini şey yapacağım, haşlayacağım. Onları da haşlayayım. Bunları zaten yarısını yeriz büyük ihtimal. Çoluk çocuk yesinler İstediği kadar. Daha sonra kalanını da demiştim ya. Mikrodalga, aman ne mikrodalgası. <laughs> Şoka atacağım, mikrodalgada ısıtacağım. Ha. Tamam, şimdi oldu. Şok atacağım, mikrodalgada ısıtırım onları. Daha sonra da çıkartırız, yeriz. Hatta kayınvalidem gibi falan bayağı yapıyor bunu. Kışın çıkartıp yiyorlar. Misafir falan geldiğinde de çıkartıyorlar. İyi oluyor. Biz misafirli geçtim de biz kendimiz onu çocuklar zaten durdurmaz. Ben normalde de süt mısır alıyorum. Pilavın içine katıyorum, salataya katıyorum. Öyle de seviyorlar. Da bu mısır olmaz, ona gitmez zaten. Bunu anca yeriz. Neyse hayırlısı bakalım. Yenilen yensin, yenilmeyen de şoka gider artık.
Neyse arkadaşlar, ben burada videomu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Hmm, yeni abone olanlar da hoş geldi bu arada. Kusura bakmayın biraz geç kaldı ama abone olmayanlar, abone olmayıp izleyenler de abone olursa çok sevinirim. Like atarsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, şu an akşam, herkese hayırlı akşamlar ama kim ne zaman izlerse iyi günler, günaydın, hepsi bir arada olsun. Zaten e, videomda sabahtan akşama kadar çektiğim bir vlogtu. İnşallah keyifle izlersiniz. Çekerken ben mutlu oldum. Ee, eğlendim. İnşallah izlerken siz de eğlenirsiniz, mutlu olursunuz, öyle diyeyim. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda en kısa zamanda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.